Yılmaz Bey merhaba.
Merhaba.
Pınarcık Mahallesi'ndeyiz. Burada aşure hayrı var. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Ben Serinhisar Pınarcık Mahallesi'nde Yılmaz Güç. Bizim bu Pınarcık Mahallesi Serinhisar'ın kuruluşundan itibaren var. Bu çeşmemiz Pınarcık Suyu Çeşmesi. E, aşağı yukarı yüz elli iki yüz yıllık bir çeşmemiz. E, Serinhisar'a özgü olmuş bir çeşmemiz, mahallemiz. Biz burada aşure ayını, Muharrem ayını girdiğimiz için e, mahalle sakinlere beraber karar aldık. Bir aşure düzeni hem buna geleneksel olarak yapmayı düşünüyoruz her yıl. Ee, bu örf ve adetlerimizi zaten yıllardan beri, binlerce yıldan beri var. Ee, hem buna gençlerimize örnek olsun. Burada birlik beraberliğimize, ihtiyarlarımıza, gençlerimize, orta yaşlarımıza birleştirmek, kaynaştırmak. Ee, hem e, ülkemizde yaşanan sel felaketleri, yangın felaketleri, şehitlerimiz, gazilerimiz, hastalarımız, vefat edenlerimiz ruhlarına, hastalarımıza şifa bulmaları için hepsine dua ediyoruz, dua okudu, okuyacağız Allah'ın izniyle. Böyle bir şeyler düşündük. İnşallah hayırlı olur. Allah hayrımızı kabul etsin.
Evet Yılmaz Bey, bu tür gelenekler toplumun temeli değil mi? Bunlar biterse toplum, Türk milleti diye bir şey kalmaz.
Hayır.
Köklü bir toplum kalmaz.
Ya bizim zaten Türk kültürümüzde, Türk aile ve örf adetlerimizde zaman geliyor, keşkek düzenimiz oluyor. Buğdaydan yapılan keşkek. Bu keşkek düzeni yapıldıktan sonra, hayrı yapıldıktan sonra Muharrem Hicri ayı yılbaşı girdikten Muharrem ayı başlıyor. Muharrem ayında mutlaka yıllardan beri yapılan bir aşure etkinliğimiz var. Bu aşure etkinliğimizi ilk burada, ilk sefer yapıyoruz. Allah'ın izniyle bundan sonra geleneksel olarak her yıl yapmayı düşünüyoruz. Bunu mahalle sakinlerimizle hem kaynaştırmak, hem ülkemize yaşanan felaketler için dua etmek, böyle bir katkımız olsun düşündük yani.
Değil mi? Toplumsal birleşmeyi, beraberliği e, pekiştiriyor.
Aynen. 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 Yani toplumsal olarak yani birliklerimiz zaten yani amacımız zaten yani gençlerle, ihtiyarlarla, orta yaşlarla bunları ve örf ve adetlerimizi gelecek nesilimize örnek teşkil etmesi için böyle bir şey düşündük yani.
Birlikteliği pekiştiriyor. Allah hayrınızı kabul eylesin Yılmaz Bey.
Sağ olun, Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık.